Arkadaşlar Türkiye'nin nüfus miktarı hep artmış. Yani yirmi yediden günümüze kadar şu yıl nüfus azalmış diyorsa hemen yanlış değil. Nüfus hiç azalmamış. Nüfus miktarı yani nüfus hep artmıştır. Ama hız azalmıştır. Yani eskiden diyelim yüzde üçlük artışlar varken şu an yüzde birlik bile zor artış var. Tamam mı? E, dolayısıyla bu artış hızının düşmesi. Bak nüfus düşmemiş, hız düşmüş. Artık daha yavaş artıyor. Neden? Arkadaşlar nüfus neden yavaş artar? Doğumlar azalır, doğum oranı azalır da o yüzden yavaş artar. Peki doğum oranı niye azalmıştır? Şimdi eskiden kırsal nüfustuk. Size soruyorum hatta. Yanıt al- alamayacağımı bile bile soruyorum. Ee, yani bana yanıt verecek durumda değilsiniz şu an, o yüzden, yoksa bilmiyorsunuz diye değil. Arkadaşlar köyde, eskiden köyde yaşıyorduk. Kırda yaşıyorduk. Nüfusumuzun çoğu kırdaydı. Bugün ise kentleştik. yüzde doksanı kentleşmiş nüfusun. Neden kırdaki insanlar daha çok çocuk yapar? Ben mesela bunu sınıflarda soruyorum. Diyorlar ki iş güç yok, çocuk yapıyor. Böyle bir şey değil tabii ki. Arkadaşlar kırsalda kişi, mesela sen kendi düşün bak önce. Kentteki kişiyi düşün. Sen geliyorsun yirmi yaşına. Önce üniversiteyi okuyorsun. Oldun yirmi beş. Sonra diyorsun ki bir, ya da otuza geliyor bazıları, otuzda bitiriyor. Sonra diyorsun ki ya bir iş bulayım ondan sonra. Değil mi? Yani ortalama evlenme yaşı otuz iki otuz üç. otuz beşi buluyor. Değil mi? Ama kırda kişi yirmi yaşına geldiğinde evleniyor. Çünkü üniversite okumuyor. Değil mi? Tarlada zaten işi var. O yüzden arkadaşlar kırsalda eğitim seviyesinin düşük olması, yani üniversite okumaması erken evliliğe yol açıyor. Erken evlilikte çok çocuğa yol açıyor. Dolayısıyla kırsalda doğum oranı hep daha yüksek oluyor. Dünyada en kırsal kıta Afrika, doğum oranı en yüksek kıta Afrika. Bunlar tesadüf değil. Tarımda çalışan oranı en yüksek Afrika, doğum oranı en yüksek yine Afrika. Yani bir ülke tarım toplumuysa, nüfusunun çoğu kırda yaşıyorsa doğum oranı yüksektir. Bir ülke kentleşmişse, sanayi ve hizmet toplumu olmuşsa artık kadın iş yaşamına girmiştir. Eğitim seviyesi yükselmiştir. Dolayısıyla evlenme yaşı yükselmiştir. O yüzden doğum oranı ne olmuştur? Azalmıştır. Şimdi o yüzden şunlara bakıyorum. Bak sanayileşmenin etkisi kentleşme doğum oranını azaltır. Eğitim seviyesi yükselmesi buna bağlı doğum oranını azaltır. Tarım sektöründe çalışanların azalıp hizmet ve sanayi sektöründe çalışanların artması kentleşme demektir bu. Doğum oranını azaltır. Kırdan kente göçlerin yaşanması, şu üçünün sebebi aslında bu. Doğum oranını azaltır. Değil mi? Ama arkadaşlar tarımda sulamanın yaygınlaşması tam tersine kırdan kente göçü azaltan bir şeydir. Doğum oranını azaltan bir şey değildir. O yüzden yanıtımız D şıkkı olur.